ne oluyor? Bilmiyorum. Timur. Timur öldürecekler bizi. Sakın korkma. Timur yardım et. Timur, bırak beni. Timur. Bırak. Abi mevzu tamamdır. Kız kurtulduğunu zannediyor. Yakında paramıza kavuşacağız. Sonra kızın icabına bakacağız. Sen hiç kafanı yorma. Selametle abi başım gözüm üstüne. Ya hadi oğlum yürü ya. Timur'a çok yakın bir konumdasın. Kimlerle konuştu, nereye gitti, kimleri misafir etti, hepsini öğrenebilecek, kesin deliller elde edebilecek konumdasın. Senden kolay bir şey istemediğimizin farkındayım. Tehlike çok büyük. Ama bize yardım edebilecek tek kişi sensin. Ne diyorsun Adem? Bizimle bu işte var mısın? Varım. Sen bizim içerideki gözümüz kulağımızsın. Bundan böyle. Ne gerekiyorsa yapacağım. Timur Bey. Adem. Yasemin kaçırıldı. aksiyondu be. Hollywood gelsin, Kunduzi'den adam kaçırma dersi alsın. <laughs> Ama Yasemin Hanım'ın aklını da teslim edelim. O fedayı atattığın çok iyi oldu. Vallahi yanında olsaydı çok zorluk çekecektik. Şimdi fedayı out, Kunduzi in. Who the fedai, ulan? Arkadaşlar Yasemin Hanım'ın telefonunu aldık mı? Sonra yer tespiti falan başımız ağrımasın. Aldık abi çıkarttık, kartı kırıp attık. İşte ekip bu. Ekip bu, ensemble bu, helal olsun. Valla şu paralar bir gelsin, ücretinize ek birer çeyrek altın da benden. Buyurun Yasemin Hanım, buyurun. Buyurun Yasemin Hanım. Ya sen de hemen gevşeme. Ne olacağını bile bilmiyoruz. Timur ödeyecek mi ödemeyecek mi belli değil. Ödeyecek. Eğer seni seviyorsa tıpış tıpış gelecek, drink ödeyecek. Paramızı aldıktan sonra da herkes kendi yoluna. Kunduzi turizm, hayırlı yolculuklar diler. Devam ki. Buyurun Yasemin Hanım, lütfen. Taşızatları getirelim arkadaşlar. Yasemin Hanım'ı bekletmeyelim. Bu sakın boş tamam. bırakmayın. Riva'yı boş bırakmadın değil mi? Merak etmeyin dünden beri en güvendiğim iki adamım orada. Timur sen iyi misin? Boş ver şimdi. Adem nerede? Birazdan burada olur. Tersanedeki korumaları da çağırdık güvenliği arttırıyoruz. Bu saatten sonra çağırsanız ne olur? Olan oldu. Adem gelir gelmez yanıma gönderin. Tabi Timur Bey. Merak etme. Sağ salim dönecek eve. Abi şimdi sana Yasemin'in numarasını atacağım. Ayhan'a söyler misin? Konum tespiti yapsın. Sen gönder, hallederiz. Tamam, atıyorum abi, atıyorum. Kimin yüzünü görebildin mi? Belki oradan bir ipucu bulabilirsek. Baba. Adam. Baba yaralısın sen. Tamam geç Baba panik ne ya. demek yok bir şey yaralı? Doktora yap gittin mi? Yasemin nerede? Ya kaza, kaza mı yaptınız? Ne oldu baba? Yasemin kaçırıldı. <laughs> Adem, Adem yanınızda değil miydi? Neredeydi? Evlat şeytan! Baba! Şişt, tamam üstüne gitme, gergin zaten. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Yeni bir haber var mı? Ya, ya, Yasemin Hanım'a ya bir şey olursa. Sakin ol. Sakin ol. <laughs> Elini titriyor. Hadi sen git mutfağa. Ben toplarım buraları çabuk. Babacığım tamam biraz sakinleş. Lütfen biraz sakinleş. Yok sus. Murat Gökçe haklı. Adamlar aradığında ne gerekiyorsa yaparız. Tamam mı? Ne oldu? Haber mi geldi baba? Haber haber mi geldi? Timur Bey içeride seni bekliyor. Nasıl olmuş? Yaralama var mı? Bilmiyorum. Kalabalık var mıymış? Doğru düzgün bir şey anlatmadı. Seni sorup durdu. Girelim de öğreniriz. Timur Bey, Adem geldi. Adem, ne durumdayız? Aradılar mı? Gel benimle. Bekir burada kalın. O da annem gibi. Şş, sakın. Aklına kötü kötü şeyler getirme tamam mı? Merak etme sen Salim dönecek. Gökçe. Sakin. Hocam videoyu görünce işin ciddiyetini idrak ediyor.